Bugün mutfak bölümünde Emine Öztürk hanımefendi ile birlikte İRMİKLİ MALAGA ve köfteli patlıcan sarma tariflerini sizler için hazırlayacağız.
Mutfak bölümünde ise Emine Öztürk hanımefendi ile köfteli patlıcan sarma ve İRMİKLİ MALAGA tariflerini sizler için hazırlıyoruz. Fatma Zehra Polat'ın sunumuyla Hayat Güzeldir başlıyor.
Evet efendim, mutfak bölümüyle programımıza başlıyoruz inşallah. Hoş geldiniz Emine Hanım.
Hoş bulduk Fatma Hanım.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Neler yapacağız bugün seyircilerimiz için?
Bugün köfteli patlıcan sarması yapacağız. İRMİKLİ MALAGA tatlısı yapacağız.
Evet.
Çok kolay. Malzemelerimizin bu kadar fazla olduğuna bakmayın.
<laughs> Evet, oldukça lezzetli tarifler hazırlayacağız yine.
<laughs> Şimdi hepsi eksilecek. Evet.
O zaman başlayalım.
Öncelikle irmik muhallebimizden başlayalım.
Tamam.
Şuradan.
Önce tatlı için bir irmikli muhallebi yapacağız.
Evet. Yarım ölçek yapsak.
Nasıl isterseniz.
Çünkü yetişsin.
Çabuk da pişiyor.
Evet.
Nasıl arzu ederseniz bir ölçüde yapabiliriz.
Biz evet.
Tamam.
Böyle.
İrmikli malaga yapacağız. Normal bildiğimiz böyle son dönemde yine pastanelerde falan malaga tarifi oldukça meşhur ama biz bugün irmikli farklı bir tarif yapacağız.
İrmikli yapacağız. Hafif olsun diye.
Tamam.
Keksiz. Bir ölçü vereyim ben size. 1 kilo süt.
İrmiğimiz var yarım su bardağı.
İrmiğimiz var yarım su bardağı.
Bir su bardağı. Şu an biz yarım ölçüden yapıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam.
Bunları karıştıralım. Şekerimizi.
Şeker ben verebilirim size. Siz köfteye başlayın isterseniz.
Ha, olur.
Ben buna şekeri de ilave ederim.
Ondan sonra ben de buradan köfteye başlayayım. Köftemiz için yarım kilo kıymamız var.
Tamam.
İçine rendelenmiş soğanımız.
Şuradan ben de şekeri bulayım hemen, tatlı için koymayı unuttuk galiba.
Sonra galeta unumuzu koyuyoruz. Normal köfte yapıyoruz. Galeta unumuzu, maydanozumuzu, kıyılmış maydanozu.
Tamam. Siz tarifi verin.
Sonra bir yumurtamızı,
Ben şimdi şekeri de getireyim size.
tuzumuzu.
Şekerimizin ölçüsü yarım su bardağıydı değil mi?
Evet Fatma Hanım, teşekkürler. Kırmızı pul biber, biraz karabiber, kekiğimiz. Bunları bir güzel yoğuruyoruz.
Tamam, ben de burada yarım su bardağı şekerimizi de ilave ettim.
Çok iyi.
Malzemelere koymayı unutmuşuz şekeri. Biz şu anda evet, tatlı ölçüsünü yarım ölçü yapıyoruz hızlıca pişmesi için.
Koymuştuk ama nereye koyduk?
Ama ekranda ve sizler için verdiğimiz malzeme tarifinde 1 litreden hazırlayabilirsiniz sizler. Bir yandan da köfteli patlıcan sarma yapacağız. Sizler için şu anda Emine Hanım bütün malzemeleri ilave etti. Köftesini yoğuruyor.
Önceden biz patlıcanları ne yaptık? Fırında alt üst yağladık değil mi?
Patlıcanlarımızı uzunlamasına dörde böldük.
Hı hı.
Arkalı önlü yağladık.
Hı hı.
Fırına verdik. Bu işlemi tavada da yapabilirsiniz fakat hafif olması açısından
Hı hı.
biz fırına koyduk.
Tamam.
Ön hazırlık olarak.
İster yağda kızartabilirler değil mi?
Evet, patlıcanlarımız bu şekilde hazırladık.
İster fırında. Hı hı. Köftemiz de hazır bile değil mi?
Kızardı.
Köftenin malzemelerini ilave ettik.
Köftemiz de hazır.
Köftede birazcık böyle yoğurmak önemli bir detay değil mi Emine Hanım?
Evet, homojen olması açısından, birbirine girmesi açısından güzelce birbirine karıştırıyoruz malzemeyi.
Hı hı. Evet.
Daha sonrasında köftelik küçük parçalar alıp köftelik haline getiriyoruz.
Hı hı. Evet, bir yandan da burada tatlımızın muhallebisini pişiriyoruz irmikli bir şekilde. İrmiğimiz, şekerimiz ve sütümüzü koyduk. Pişmeye bıraktık. İrmikli Malaga tarifi hazırlayacağız. Ben merakla bekliyorum nasıl bir tarif olacak. Merak ediyorum böyle irmikli muzla değil mi?
Evet, hepsi de sevdiğimiz tatlar ve çok hafif olacağını düşünüyorum ben de.
Değişik bir. Hı hı. Evet, hem sütlü hem yine böyle çocukların sevebileceği, eminim ki beğenilecek bir tariftir.
Beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet.
Bir de köfteli patlıcan sarma yapıyoruz bugün sizler için.
Köftelerimizi hazırlıyoruz. Birer parça.
Patlıcanları ne yaptık? Bir daha tekrar edelim. Fırında biz hemen daha sağlıklı olması açısından değil mi?
Evet.
Fırça yardımıyla ön ve arka.
Patlıcanlarımızı aldık.
Hı hı.
Uzun patlıcan tercih ederse daha kolay olacaktır.
Değil mi? Daha sarmak için.
Evet. Patlıcanlarımızı alıyoruz, dörde bölüyoruz. Önce ikiye bölüyoruz, sonra tekrar ikiye bölüyoruz.
Hı hı.
Arkalı önlü yağlayıp fırına veriyoruz.
Tamam.
Böylelikle hem hafif olmuş olacak hem de zamandan tasarruf etmiş olacağız.
Hı hı.
Tek tek kızartmak yerine
Yine aynen öyle, fırında daha pratik. Bu tarif de bence hem lezzetli hem yine kolay değil mi?
olacaktır. Kesinlikle. Hem de görüntü açısından mükemmel.
Aynen, aynen. Hem sofralara yakışabilecek, akşam yemeği için tercih edilebilecek lezzetli bir tarif.
Bir tane göstereyim böyle.
Evet, şimdi nasıl yapıyoruz?
Patlıcanımızı alıyoruz.
Gösterelim Emine Hanım.
Bu şekilde sarıyoruz.
Bir tane patlıcanla değil mi?
Tek patlıcanla, evet.
Tamam, harika.
Hani bazen böyle 2-3 patlıcanlı yapıyorlar. O zaman birazcık ağır oluyor tadı, değil mi? Patlıcan tadı ağır basıyor. Bence bir tane böyle patlıcanlı olması da hem tam bir porsiyonluk.
Yani o da tercihe bağlı. Patlıcan da güzel bir lezzet.
Hı hı.
Patlıcan sevenler de o şekil yapabilirler.
Şu artı şeklinde değil mi? Yapabilirler eğer isterlerse.
Evet. Onun da adı farklı olmuş oluyor. İslip köftesi olmuş oluyor.
Hı.
İslim kebabı deniyor ona da.
Hı hı.
Bu da bu şekil hazırlayabileceğimiz kolay bir tarif.
Farklı farklı. Evet, oldukça pratik değil mi?
Evet, görüntü açısından da.
Gerçekten. Şimdi fırınlama işlemi mi yapacağız onu artık? Köfteyi ön pişirme yapmıyoruz. Direkt çiğ şekilde patlıcana sarıyoruz, patlıcanlara.
Hı hı. Daha sonra salçalı sosunu hazırlayacağım.
Tamam. Bir de salça sosumuz var.
Evet, salçalı sosumuz var. Onu hazırladıktan sonra patlıcanlı köftemizin üzerine boca edeceğiz.
Hı hı. Bir yandan muhallebimiz de pişmek üzere. İrmikli malaga yapıyoruz. Onun için
Böyle mutfakta iki kişi olmak da çok güzel.
değil mi? Kolay oluyor, pratik oluyor. <laughs> Daha hızlı ilerliyor her şey.
<laughs> Yardımcı olması çok güzel bir şey.
Dün de onu söylüyorum. Dünkü konuğumuza da yine aynı. Her şey iyi, hoş, güzel. Bunların bu tarz böyle işte muhallebidir, çorbadır, bazı şeylerin başında böyle beklemek gerekiyor.
Evet, başında beklemek gerekiyor.
O birazcık emek istiyor ama verdiğimiz emeğe de değiyor lezzet olarak en sonunda.
Kesinlikle seyircilerimize de güzel fikirler veriyoruzdur eminim.
Aynen öyle. Evet, ellerinize sağlık.
Akşama ne yemek yapsam diye düşünenlere.
Değil mi? Hem misafir için hem ev ahalisi için bence de oldukça lezzetli ve keyifli tarifler.
Evet.
Hem de pratik olması bence en güzel ev hanımları için önemli bir detay. Şimdi bu pişti Emine Hanım, birazcık bayağı kaynıyor böyle. Kıstım ben bunun altını.
Tamam. İçine vanilyamızı koyabiliriz.
1-2 dakika kaynasın. Tamam. Şöyle kapatalım. Kapatıyorum artık bunu. Vanilyasını falan ilave edeyim.
Güzel olur, iyi olur.
Tamam. Sanki şu vanilyamız değil mi?
Evet.
Başka bir şey ilave edecek miyiz buna? Şu anda.
Şimdilik o kadar.
Tamam. Şekerli vanilyamızı da ilave ettik. Şöyle son bir kez karıştırıyoruz.
Ay pardon Fatma Hanım, bir de bir parça tereyağı koyalım, lezzetlensin.
Tereyağı değil mi? Tamam.
Her şey yakıştığı gibi tereyağı, bu tereyağı tatlılara da çok yakışıyor.
Tatlılara da değil mi? Hı hı. Şöyle birazcık bıçak alacağım kesmek için kolaylıkla. Bir parça da tereyağı koyacağız içine. Alamadım.
Lezzet katması için. Patlıcanlarımız hazır.
Tamam, şunları da koyayım ben.
Koyalım.
Verin siz bana, ben kaldırayım.
Bunu da alabiliriz.
Tamam. Evet, patlıcanlar hazır bile.
Hazırlandı.
Şimdi üzerine salçalı sos hazırlayacağız.
Kapya biberimiz var. Kapya biberimizle üzerine hem şık bir görüntü hem de lezzet katması için bunları bırakıyoruz.
Porsiyon hesabı patlıcanları da kızartabilirler ya da pişirebilirler, değil mi?
Tabii tabii tabii.
Kişi sayısınca her kişiye ne kadar arzu ederlerse. Böyle ölçülü olunca daha güzel oluyor bazı şeyler.
Evet.
Hem kalmıyor.
İçini kızartıp da koyabilirler. Bu da bir seçenek.
İrmiğimiz de pişti zaten. Evet, onu ne dediniz?
Böyle.
Köfteyi kızartıp da.
Köfteyi kızartıp da koyarlarsa daha da çabuk olacaktır.
Tamam, süper.
Böyle.
Şimdi irmikli malaga tarifi yapacağız bir de sizler için. Biz burada irmiğimizi pişirdik. Hazır bile, kıvamını da aldı irmik.
Boş kalmasın diye.
İrmik biraz daha durdukça da hem kabarıyor galiba, değil mi sütlü tatlılarda?
Sertleşiyor, evet. Bu hazır böyle.
Tamam.
Şimdi buna biraz tereyağı alalım.
Tamam, tereyağımız şurada.
Sonra salçamızla ben elimi yıkayıp geleyim.
Tamam. Şunu hazırlayabiliriz zannedersem. Bir ön pişirme falan yapmayacağız değil mi salçayı?
Salçayı ben kavuracağım.
He, tamam.
Lezzet katsın diye. Aslında suyla açıp da dökebilirler. Fakat ben kavurmayı tercih ediyorum.
Tamam.
Pişirmeyi tercih ediyorum.
Daha böyle kavrulmuş tadı, lezzeti ortaya çıksın diye mi?
Evet, evet.
Tamam, o zaman şimdi biz köfteli patlıcanlarımızı sardık. Üzerine salçalı bir sos hazırlayacağız. Daha sonra bunları fırına göndereceğiz. Salçayı kavuralım ki daha böyle lezzetli bir tadı çıksın dedi Emine Hanım. O yüzden salçayı kavurup üzerine ilave edeceğiz. Birazcık da sıcak su ilave edeceğiz zannedersem, değil mi?
Soğuk su koyabiliriz. Orada ısıtacağımız için altını yakalım.
Tamam, tamam. Şöyle buyurun. Tereyağı bölünmüyor.
Biraz.
<laughs> Sert olduğu için.
Evet.
Şöyle bir parçayı alabilirsiniz isterseniz.
Bir parçayı alalım.
Şöyle yapalım, gelin.
Bıçak.
Bu fazla gelir mi?
Onun içinde alabiliriz.
Tamam.
Biraz erittikten sonra.
Bıçak alalım isterseniz.
Bıçak, bıçak.
Şuradan getireyim ben, durun makineden. Bayağı sertmiş tereyağı.
Evet.
<laughs> Tamam, parçalandı bile.
Sanırım buzluktan çıkarttık.
<laughs>
O sebeple tamamdır.
Tamamdır, aldık zaten.
Elinize sağlık.
Şöyle kaşığı bırakıyorum size. Siz salçalı sosunuzu hazırlayın.
Tamam. Salçalı sosumuzu hazırlayalım.
Sonra onu fırına verelim. Ben fırını ısıtayım mı Emine Hanım?
Tabii güzel olur.
Tamam.
200 derece açabiliriz.
Köftelerimizi çiğden koyduk. Patlıcanlarımızı fırında önünü arkasını yağlayarak pişirdik. İçine köftemizi yoğurduktan sonra köfteleri de çiğ bir şekilde ilave ettik. Patlıcanları sardık. Şimdi tereyağıyla salçayı kavurup fırına göndereceğiz köftelerimizin üzerine sosu ilave ettikten sonra. Fırında da köfteler pişene kadar yeterli herhalde, değil mi pişmesi?
Tabii tabii. Patlıcanları biraz daha az kızartabilirler. Fırınlayacağımız için.
Evet, bizimkiler bir tık fazla pişmiş gibi sanki.
Bugün biz biraz fazla <laughs> pişirdik.
Evet. <laughs> Bazen her şey aynen hızlıca hareket edince istediğimiz gibi olmayabiliyor, değil mi?
Hazırlık yapmak programa yetişsin diye.
Aynen.
Evet. Şimdi suyumuzu ilave edelim.
Evet, salçalı sosumuzu da hazırlayıp artık fırına göndereceğiz. Oldukça pratik ve lezzetli bir tarif oldu bence. Bir yandan da irmikli malaga tarifini sizler için hazırlayacağız efendim. Evet, birazcık da tuz ilave ettik değil mi salçamıza?
Patlıcanları tuzlamamıştık.
Evet, oldukça iki kolay pratik tarifi sizler için hazırlıyoruz.
Bu da bu kadar yeterli.
Az sonra da Ebe Ayşegül Karabacak hanımefendi ile birlikte doğuma hazırlık sürecini konuşacağız. Böyle anne adayları varsa eğer bizlerden ayrılmayın. Sorularınız olursa yine severek yanıtlarız inşallah.
Fatma Hanımcığım, bunları da üzerine gezdiriyoruz böyle bu şekilde.
Buyurun. Tamam.
Salçalı sosumuzu
Evet, harika oldu. Ellerinize sağlık.
fırına gidebilir.
Bunu gönderiyorum fırına. Tereyağı da tam erimemiş. Şöyle gönderelim. Evet, şimdi tatlımıza geçtik değil mi?
Şimdi Malaga tatlımızın yapımına geçelim.
Evet, şöyle karıştıralım.
Gördüğünüz gibi cam tepsimiz var.
Tamam.
Bundan kolay çıkması için suyla ısladık. Bu suyu döküyoruz şimdi.
Tamam, borcamı ıslattık öyle mi?
Borcamı ıslattık, suyumuzu döktük.
Tamam. Burada da pişen irmikli sütlü tatlımız var.
Evet. Bunu boşaltıyoruz şimdi.
Şimdi buraya artık şöyle çekelim borcamımızı görünsün. Şimdi burada biraz püf noktalar var zannedersem, değil mi?
Bugün size yarım ölçü
Tamam, biz evet yarım ölçüden yaptık.
verdik.
Bir tık bence daha büyük borcama yapılabilir bir ölçü, değil mi?
Tabii tabii bir ölçü hızlı pişmesi açısından böyle tercih ettik.
Tam ölçü. Biz hızlı pişsin diye.
Hiçbir şeyi de ziyan etmiyoruz. <laughs>
O dibini sıyırmak önemli, temizlemek dediğiniz gibi.
Hatta çocuklar çok severler. <laughs>
Evet. <laughs> Böyle bazen işte muhallebi, puding falan karıştırma görevi verilir ya çocuklara. O dibini sıyırmak, temizlemek, yemek de onların en sevdiği dediğiniz gibi.
Evet. Burada biraz kendine gelsin.
Donacak. Tamam. Biz ne yapıyoruz şimdi?
Kakaolu krem şantimiz var.
Tamam.
Bir bardak sütle çırpıyoruz bunu.
Evet, krem şantimizi çırpıyoruz.
Evet. Burada. Şöyle
Takalım, verin siz bana.
takalım.
Tamam. Şuraya ben koyacağım bunu çıkmaması için.
Tamam.
Buyurun. Evet, şimdi krem şantiyi çırpıyoruz. Tatlımız için. Hızlıca çırpalım.
Kakaolu krem şantimiz yoksa sade krem şantinin içine kakao katıp çırpabiliriz.
Tamam. Krem şantide de soğuk süt önemli değil mi? Sütün soğuk olması lazım.
Evet. Sütün soğuk olması kabarmasına yardımcı oluyor.
Valla ekranda da çok gürültü olmaması açısından tercih etmiyoruz ama yapmayınca da olmuyor maalesef, değil mi?
Evet. Sanırım bu kadar yeterli.
Tamam. Evet, ben alabilirim onu isterseniz. Verin bana.
Buyurun.
Evet, krem şantimiz de hazır.
Krem şantimizi bu tatlımızın üzerine dökeceğiz.
Tamam.
Dökelim.
Tamam.
Biraz soğuması gerekiyor ama sizlerden affınıza sığınıyoruz.
İsterseniz biz daha sonra da ilave edebilirsiniz. Yani biz sohbet bölümüne geçelim.
Ha, öyle yapalım çünkü erir bu.
Erir değil mi? Çünkü sıcak olduğu için.
Hı hı.
O zaman biz sizi ara ara çekeriz.
Tamam.
Yine kameramız çeker.
Tamam, bu biraz soğusun.
Tamam. O şekilde siz yine aşamalarını gösterirsiniz tatlının.
Tabii. Fatma Hanım, patlıcanlı köftemiz pişti.
Harika görünüyor.
Üzerine maydanozla süslüyoruz.
Tamam.
İsteyenler kaşar koyup tekrar fırına verebilirler.
Evet, kaşarlı da güzel olur bence de.
Evet, gayet güzel olur.
Ellerinize sağlık. Burada da ne yaptık? İrmiğin soğumasını bekledik. Krem şantiyi üzerine öyle sürdük değil mi?
Evet, krem şantiyi sürdük.
Tamam. Burada da ne yapıyoruz?
Burada da benmari usulü çikolatamızı erittik.
Şimdi de kremamızı ilave edeceğiz.
Şimdi de bir paket kremamızı ilave ediyoruz.
Sıvı krema değil mi?
Sıvı krema.
Tamam.
Krema zaten. Şöyle size vereyim mi?
Tamam. Şimdi o kremayla birlikte değil mi karıştıracağız?
Böyle karıştıracağız. Hı hı. Siz bunu karıştırmaya devam edin.
Ben bunu karıştırayım. Tamam.
Ben de burada muzları soyduk. İkiye böldük.
Evet.
Muzlarımızı irmiğimizin üzerine yerleştiriyoruz.
Yarım muzlarımızı.
Yarım yarım yaptık muzları, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Yarım muzlarımızı yerleştiriyoruz.
Normalde Malaga'nın orijinali hamurla mı yapılıyor? Nasıl oluyor?
Altında kek oluyor.
Kek oluyor.
Evet.
Birazcık da pasta gibi, değil mi?
Hı hı.
Şimdi biz burada...
Kekimizi muzların boyutunda kesiyoruz. Üzerine biraz krema sürüyoruz. Kremaların üzerine muzları yerleştiriyoruz.
Tamam.
Muzların da üzerine kremayla kaplayıp çikolata sosa bandırıyoruz.
Tamamdır. Şöyle şunu birkaç dakika daha eritelim isterseniz. Birazcık böyle topaklanma gibi oldu. Benmari usulü erittik çikolatamızı. Şu şekilde.
Üzerine kremamızı dök.
Ve çiğ krema döktük daha sonra. Birazcık da şöyle pişiriyoruz yine. Tamamdır.
Tamamdır.
Birazcık şöyle topaklanma kaldı ama onu siz artık şöyle elinize sıcak gelirse vereyim mi tutmak için bir şey?
Olsun. Ben buradan alıyorum.
Tamam. Şöyle tutacak da verebilirim. Şimdi artık hazırladığımız çikolata sosunu üzerine döküyoruz, değil mi?
Kaşıkla döksek sanki daha iyi olacak.
Tamam.
Şuradan bir kaşık alayım.
İrmikli Malaga tarifini sizler için hazırladık efendim. Şimdi çikolata sosumuzu döküyoruz üzerine. Çikolatayı erittik. Daha sonra da çiğ krema koyduk. Birazcık da onunla pişirdikten sonra muzların üzerini kaplayacak şekilde çikolata sosunu döküyoruz. Bir yandan da sizler için köfteli patlıcan sarma tarifini hazırladık. Oldukça pratik bir tarifti. Kısaca hemen anlatalım. Patlıcanlarımızı uzun uzun şerit halinde doğradıktan sonra yağlayıp fırına verdik. Ön ve arka şeklinde kızartmadık, daha sağlıklı olması açısından. Daha sonra da köfte hazırladık. Köfteleri patlıcana sarıp çiğ bir şekilde bir de üzerine salçalı sos yapıp fırına verdik.
Hı hı.
Oldukça basit ve lezzetli bir tarif oldu. Şimdi bir de sizler için irmikli malaga yaptık.
Evet.
İrmikli sütlü bir muhallebi hazırladıktan sonra muzları koyduk. Daha sonra da çikolatalı bir sos yaptık krema ile. Ve en son hali bu şekilde, hem lezzet olarak hem görünüm olarak yine şahane tarifler oldu. Şimdi süslüyoruz.
Son olarak fındıklarımızı ilave ediyoruz.
Evet, çok güzel görünüyor bence.
İki şekilde de süsleyebilirler. Aralarına fındık koyabilirler veya şu şekilde.
Böyle bol kalorili oldu bu tatlı ama çok da güzel oldu bence. Ellerinize sağlık.
Çok lezzetli.
Aynen öyle. O çikolatayla irmik de bence birbirine yakışıyor. Yine muz da aynı şekilde çikolataya yakışıyor zaten.
Hı hı.
Evet, ellerinize sağlık, harika görünüyor. Her iki tarifimiz de çok güzel oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Porsiyon olarak bu şekilde dilimleyebilirler, üçgen üçgen.
Tamam.
Servisi öyle yapabilirler.
Tamam.
Afiyet olsun yiyenlere.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık, ellerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.